Tanrıkulu İnşaat'tan hepinize merhabalar dostlar. Bugün Bekçibaşı ailesine ait temel kirişlerimizin betonunu dökeceğiz. Hazırlıklarımızı tek tek yapıyoruz. Saat bir buçukta betonumuz var. Gelin sizlerle beraber ne yaptığımıza tek tek bakalım. Saat sabah sekiz. Ustalar yavaş yavaş geliyor. Nasipse bugün temel kirişimizi dökeceğiz. Arkadaşlar buraya ortalama seksen metreküp beton gidecek. Temel papuçlarımıza ise kırk altı metreküp beton gitti. Şurada bir Fransızımız var. Şurada ise yedi metre yirmi santim uzunluğunda bir balkon. Balkonun eni bir buçuk metre. Tabi beton dökmeden önce buraları hep temizleyeceğiz. Buranın donatıları da gelecek. Üst yüzlerde dokuz adet yirmilik. Alt yüzlerde üç adet yirmilik. Ancak temellerin diplerinde ise, yani kolonun dibinde, örneğin şurada kırk altmış bir kolonumuz var. Bunun dibinde ilaveler var. Temel yüksekliğimiz bir metre doksan santim. Pazar günü de fazla fazla mesai yaptık ki yetiştirebilelim. Şu an şuradaki çirozların, yani takviyelerin hiçbiri sıkılmamış. Bunları sıkacaklar. Bu bölgede kuşaklarını tamamen atmış. Yani buradaki hazırlıkları tamamen bitmiş. Sadece çirozları çakacak, sıkacak. Çok özür dilerim. Gelin sizlerle beraber temelin içerisini gezelim. Arkadaşlar burada bir asansör çukurumuz var. Sonrasında burada ise bir merdivenimiz var. Merdiven kolunun her iki genişliği bir metre yirmi santim. Geçen gün şurada tam bir sıkıntı yaşadım. Şuradaydım. Şuradan şöyle çıkarken şuradaki demir resmen gözüme batıyordu. Bunu bükmemiz lazım. Merdivenin yaslanacağı perde burada. Merdiveni tamamen bu perdeye sabitledik. Sonrasında burada da asansör çukurumuz var. Şuradaki perdeden kiriş gelip şuradaki perdeye yaslanacak. Bina girişimiz burası. Alt katta daireler farklı. Birden, bir yandan buradan giriş var, bir yandan da buradan giriş var. Üst katta ise durum tam tersi. Şöyle her iki daire karşılıklı bu tarafa doğru bakacak. Alt katta burada da bir balkonumuz var. Ancak buradaki balkonun genişliği bir yirmi. Uzunluğu ise yine yedi metre yirmi santim. dört beş saatlik bir vaktimiz var. Bu vakitte yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada bir elliye elli kolon. Bunun bu tarafında bir yatak odası, burasında ise yine bir yatak odası olacak. Buralar hep kapalı çıkma dostlar. Şurada uzun bir perdemiz var. üç metre beş santim uzunluğunda. Arkadaşlar temeli bayağı kereste gitti. Bayağı plywood da gitti. Çünkü yüksekliği bir metre doksan santim olunca.
Yani sürekli kereste takviyesi yapıyorlar. Normal takviyeler de yetmedi. Çirozlar. Sürekli onları da getirdik. Burada elli beş santimlik kirişimiz var. Tek elli beşlik kiriş olan yer burası. Bunun nedeni de dostlar burada ellilik kiriş var. Çok özür dilerim. ellilik kolon var. ellilik kolon olunca ise mutlaka temel kirişi kolondan büyük olması lazım. Kolon elli olunca temel kirişi de elli beş santim oldu. Kodları almaya yavaş yavaş başlıyoruz. İlk başta nivoyu buraya kurduk ancak beşe onların boyundan dolayı Nivo'nun yerini değiştirmek zorunda kaldık. Şimdi Nivo'yu oraya kuruyorlar. Zemin katın ya da şöyle anlatayım, temel kirişinin betonunun nereye geleceğini tek tek bakacaklar. Nivo'nun kenarında bir su kabarcığı var. O su kabarcığı ortaya geldiği zaman Nivo terazisine gelmiş oluyor. Ekipte neredeyse herkes usta. Birkaç tane amele var. Geri kalanların hepsi usta. Ondan dolayı işler hızlı ilerliyor. Biraz dar alandan geçiyor. Bina girişimiz burasıydı. Dün yağmur yağdı. Yağmurdan dolayı etrafta sular birikti. Sular da gitmiyor. Bunun etrafına güzelce bir drenajımızı çekeceğiz. Drenajdan önce mıcırı gelecek. Sonra drenaj borusu, sonra tekrar mıcır gelecek. Etrafına sürme izolasyon yapacağız. Onun üstüne de drenaj levhasını koyacağız. Sonrasında kapatmaya başlayacağız. Şurada bir ip var. Bakın beş onlar hep ipe değiyor. Tam değmiyor. Neredeyse bir yarım santimlik fark var. Terazinin kaçmaması için. Bu ipe göre terazilerini alıyorlar. Bakın galvaniz buradan çıkmış. Buradan çıkıp bakır topraklama kazığıyla yere gömülecek. İkinci araba dostlar. İkinci arabanın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi bu betonda da öyle bir şey var ki az bir şey yaklaşın üstünüz hep harç oluyor.
Tahminimce şimdi de içeriye girecek. Dediğim gibi burada bir otuza doksan kolonumuz var. Şurada otuza doksan bir kolonumuz var. Ve şurada da bir tane var. Şimdi buradan bıraktı. Pompacı abi de burada. Onun ayarlamasını iyi yapıyor. Zaten kendi kendine akıyor. Akışkanlığı çok iyi. Arka taraflara doğru gelmeye başladı. Brüt beton olunca kendiliğinden akıyor. Diğer betonlarda arkadaşlar mıcır biraz daha büyük olduğu için demirin arasından geçmiyor. Üst seviyelere doğru geldik. Yavaş yavaş üçüncü mikserimiz de bitiyor. Kornayı çaldı. Üçüncü mikser de bitti. Son aşamalarda zaten pompacı da farkındaysanız bıraktı. Çok az bir kazanda beton var, o kadar. Arkadaşlar üçüncü mikser çıkışını yaptı. Nasipse şimdi dördüncüsü gelecek. Diğer arkadaş da şöyle vibratörü vuruyor. Zorlu bir süreç. Kolay değil. Gerçekten de beton demir işleri zor arkadaşlar. Emek isteyen işler. Yani ben bu mesleği yapan tüm arkadaşlara, tüm kalıpçı arkadaşlara, demirci arkadaşlara sonsuz saygı duyuyorum. Ya biraz şey oldu ama, genel bir konuşma oldu ama gerçekten burada olsanız daha iyi anlarsınız. Zorlu bir süreç arkadaşlar. Basit bir süreç değil. Çünkü bu kalıbı yapmak, etmek, bunun demirini bağlamak, güneşin alnında. Dördüncü mikserimiz de geldi dostlar. Şu an tahminimce her mikser on bir metreküp geliyor. Ne olacak? on bir çarpı dört, kırk dört metreküpü bitireceğiz. Biz seksen metreküp istedik. Umarım bir yanlışlık yoktur. Yavaş yavaş asansör kuyusunu dolduruyor.
Arkadaşlar burada asansör zorunluluğu yok. Yani yerini bırakacaksınız ama asansörü koymak zorunda değilsiniz. Çünkü üç katlı yaptık. dört katlılarda mecbur asansörü de tesis etmek zorundasınız. Bir arkadaşımız da gelip vibratörü usulüne uygun düzgünce vurmaya çalışıyor. Şu an bunu yapmasının sebebi demirin üstünde beton var. Betonu hep dökmeye çalışıyor. Şimdi ise daldıracak. Beşinci araba geldi. Beşi de döküyoruz. Betonun akışkanlığı çok iyi. Bakın resmen kendi kendine oturuyor beton. Çocuk bayağı uğraştı. Ama ne yaptı ne etti, boşluğu buldu. Yerleşimini yaptı. Balkonu döküyor arkadaşlar. Son seviyelere doğru yavaş yavaş geliyoruz. Tabi bu balkonu falan da hep vibratörü vuracağız. Güzelce olacak. Şuradaki çocuk gerçekten işini iyi yapıyor. Güzelce yapıyor, güzelce daldırıyor. Boşluk falan bırakmamaya çalışıyor. Bakın ne kadar dökse de kendi yolunu bulup akıp gidiyor. Balkonumuzun uzunluğu buradan böyle yedi metre yirmi santim. Burası bir buçuk metre. Şimdi balkonun sonuna doğru gelmeye başladık. Arkadaşımız mastarını çekiyor yavaş yavaş.
Balkonun mastarını yavaş yavaş hazırlıyor. İyice vurduk zaten vibratörü de. Diğer taraftan tekrar beton dökülüyor. Altıncı araba geldi dostlar. Altıncı arabayı bitirmek üzereyiz. Balkonun şu ufak kısmı kaldı. Oraya da zaten dökümü yapacak. Şu an orada. Oradan bir ayrılsın. Olabildiğince perde uçlarına, kolon diplerine önem veriyoruz. Zaten hava kabarcıkları da hemen çıkıyor. Telefonun şarjı bitti. Ondan dolayı beton dökümü yarıda kaldı arkadaşlar. Şimdi sökümlere başladık. iki üç gündür suluyoruz. Bu neredeyse üçüncü gün. Brüt beton olduğu için temiz çıktı. Yavaş yavaş söküyoruz. Yarın zaten Kurban Bayramı dostlar. Kurban Bayramı olduğu için bugün buraları bitirelim ki bayramdan sonra hemen bunun dolgusunu yapıp temiz bir işçilik çıkarıp hemen şey yapalım. Adı neydi? Hemen işimize tekrardan başlayalım. Burada bir balkonumuz vardı. Şurada bir odamız, burada bir odamız. Sonrasında şurada bir asansörümüz. Şurada e, galiba mutfak vardı. Ondan sonra bir oda, sonrasında yatak odası var. iki üç gündür suluyoruz dostlar. Şöyle zaten gölleşmeye başlamış. Su da gitmiyor. Anca güneşten dolayı buharlaşıp gidebiliyor.
Şurada biraz, burada az bir sökümüz kaldı. Onları da tamamlayacağız. Keresteleri de alıp buradan çıkacağız. Durum vaziyet böyleydi dostlar. Size beton dökümünün çoğunu gösterdim ancak telefon kapandığı için hepsini gösteremedim. Ancak zaten son mikser araba kalmıştı. Son miksere kadar hepsini gösterdim. Biraz da güneş var. Şimdi temel sökümünü de yapıyoruz. Bir şey de kalmadı. Sulamasını her gün yapıyoruz. altı gün boyunca sürekli suluyoruz. Zaten ilk iki gün hiç kalıbı sökmedik. İlk iki gün hep yüzeyden suladık. Sonraki günler et, etraflarını da sulamaya başladık. Bizden bu kadardı arkadaşlar. Temeli Allah'ın izniyle sağ salim çıktık. Bizi tercih eden Bekçibaşı ailesine şimdiden teşekkür ederiz.